Kıymetli kardeşlerim, her şey için kitabımıza bakacağız. Mesela iyi bir eş olmak istiyorum. İyi bir evlat olmak istiyorum. İyi bir baba olmak istiyorum. İyi bir işveren olmak istiyorum. İyi bir işçilik yapmak istiyorum. Hepsinin misalleri kitabımızda mevcut. Yani şu zamanda boşanma davaları, boşanma davaları, yani huzursuzluklar, sıkıntılar, stresler, aile içinde aranılan mutluluk bulunamıyor. Neden? E, idare etmiyoruz ki birbirimizi. Allah'ın peygamberi, iki tane peygamberi Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam, bakın hanımlarıyla beraber yaşamışlar. Şimdi ayet-i kerimeleri okuyacağım. Aynı şekilde alt tarafta da Asiye validemizden bahsediyor. Firavun'la beraber yaşamış. E, Firavun erkek kardeşlerimiz mesela hanımlarını şimdi anlatacağım size Nuh Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam'ın. Sizin hanımlarınız Nuh Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam'ın hanımlarından daha mı kötü? Veya tam tersten olacak olursa Asiye validemizin eşi Firavun. Hanım kardeşim eşinle anlaşamıyorsun. Eşim diyorsun problemli. Senin eşin Firavun'dan daha mı sıkıntılı bir insan? Baktığımız zaman da misal veriyor Mevla bize. Estaizu billah. Daraballahu meselen lillezine keferu. Kafirlere misal olarak Mevla bir darb-ı mesel bize beyan ediyor. Kimi, kimi? İmraete Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın hanımını ve imraete Lut'in, Lut Aleyhisselam'ın hanımını. Bak Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın hanımları aynı evi paylaşıyorlardı. Aynı odayı paylaşıyorlardı. Hatta aynı yatağı paylaşıyorlardı. Kânetâ, bu iki kadın idiler. Tahte abdeyni min ibadina salihayn. Bizim iki salih kulumuzun nikahı altındaydılar. Görüyor musun? Abdeyni min ibadina salihayn. İki salih peygamberimizin nikahı altındaydılar. Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın. Bunlar fehânetâhumâ, bu ikisi hainlik etti hanımları. Hainlikten maksat tabii ki zina etmek, aldatmak değil. Peygamberlerin hanımlarını Mevla bu şekilde muhafaza etmiş. Yani onlara inanmadılar. Yollarından gitmediler, peşlerinden gitmediler. Efendim, felem yugniya anhuma minallahi şey'a. Bu iki peygamber yarın ahirette bu iki kadından azıcık dahi efendim azabı kaldıramayacak. Yani onlara şefaat edemeyecek. Bu iki peygamber hanımlarına şefaat edemeyecek. Niye? E çünkü kafirler. Müslüman olsaydılar eşlerin onlara çok faydası olacaktı. Ama Müslüman olmadıkları için, efendim inanç konusunda hainlik ettikleri için iki peygamber onlardan azabı kaldıramayacak. E şimdi hanımımla anlaşamıyorum diyorsun. Hanımın senin Nuh Aleyhisselam hanımından daha mı beter? Lut Aleyhisselam hanımından daha mı beter? Lut Aleyhisselam hanımı evde erkek olduğu zaman pacasını tüttürüyordu dışarıdaki erkeklere. Gelin diyordu, evde bir tane yabancı bir erkek var, gelin ondan da işte efendim eşcinsellik yapın.
Lut Aleyhisselam'ın Lut kavminde erkek erkeğe efendim eşcinselliği efendim hanımı Nuh, Lut Aleyhisselam hanımı dışarıdakilere haber veriyordu. E bizim hanımlarımız böyle bir şey yapmıyor. Yani bu peygamberler bu hanımlarını idare etmişler. Biz de idare edelim. Ufak tefek şeylere takılmayalım kardeşlerim. Bakın o iki kadına vakile denilecek ki üdhulen nara ma'ad dâhilîn. Cehenneme girenlerle beraber cehenneme girin denilecek. E bizim hanımlarımızın daha nerelik olduğu belli değil. Ama Lut Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam hanımlarının cehennemlik olduğu Kur'an ayetiyle sabit. Ve bu peygamberler bunlara sabretmişler, idare etmişler kardeşlerim. Şimdi aynı şekilde hanımlara bir misal verecek olursa ve daraballahu meselen lillezine amenu, iman edenlere bir misal ki kimin hanımını veriyor ona da? İmraate Firavun, Firavun'un hanımı. Firavun baş kafir, baş zındık, ben ilahım diyecek kadar haddi aşmış. doksan bin bebeği Musa Aleyhisselam'ı ararken doksan bin bebeği katletmiş. Milleti kendisine efendim taptıran, zalim, hain, cehennemlik olduğu, cehennemi dibine kadar yolu olan birisi. Kur'an ayetleriyle sabit. Ama hanımı öyle bir kulluk yapıyor ki cennet kadınlarının hanımefendisi oluyor. Asiye validemiz. Rabbim şefaatlerinden nail eylesin. Demek ki kulluk, yani ben ilahım diyen adamın yanında bile, onun evinde bile yapıldı mı yapılabiliyor kardeşlerim. Bir adam peygamberin hanımı olsa, kulluk ona nasip olmuyorsa, iman ona nasip olmuyorsa, peygamberin hanımı Nuh Aleyhisselam'a sekiz kişi iman etmiş. Diyor ki hanımı o sekiz kişiye, siz de bu deliye mi inanıyorsunuz diyor. Bakın aynı evi paylaştığı hanımı diyor bunu. Demek ki bu iman kardeşlerim, yani Mekke'de olmakla efendim veya başka bir memlekette olmak, bundan alakası yok. İmanı arayan, hidayeti arayan buluyor. Eğer ki Mekke'de olsaydı, Efendimiz Aleyhisselam döneminde o kadar Mekke'de müşrikler vardı ki iman edenlerden çok fazla müşrik vardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın en yakınlarındaydı. Hani bu akrabalıkla, soyla, sopla, coğrafyayla olacak olmuş olsaydı Mekke'de doğanlar hep böyle çok kaliteli Müslüman olması lazım. Ama öyle değil. Hidayeti arayana Mevla hidayet yaratıyor. Bu Firavun'un hanımı ne zaman ki Firavun Asiye validemizin iman ettiğini anladı Musa Aleyhisselam'a, hemen kızdığını o kazıklara çaktırırdı. İki elinden iki ayağından, hanımına da aynı efendim eziyeti cefayı reva gördü. Gavur böyledir. Hanımınmış çocuğunmuş anlamaz. Eğer ki senin onun peşinden gitmediğini anladığı vakitte Sana aynı zulmü yapar. Demez ki bu benim hanımımdır, eşimdir, çoluğumdur, çocuğumdur. Gavurda bu mantık var. Merhamet yok. Zalim. Aynı eziyeti hanımına yaptırdı. İki elinden, iki ayağından kazıklara çaktırdı. Yukarıdan koskoca bir kayayı üzerine bırakacak. Aslanları aylarca aç bırakmış, üzerine salıyor Asiye validemizi. O vakit, o andaki yaptığı duayı Mevla bizlere duyurtuyor. İz galet, o vakti hatırlayın ki şöyle dedi. Rabbi, ey benim Rabbim, İbni li indeke beyten fil cenneti. Cennette bana bir köşk hazırla. Cennette bana bir ev hazırla. Çünkü bu anlaşıldı, beni şehit edecek. Efendim, ve neccini min firavune, bu Firavun'un ve amelihi, amelinden, bu Firavun'un yaptıklarından beni muhafaza eyle. Ve neccini minel kavmi zalimin, ve bu zalim kavimden de sana sığınırım ya Rabbi diye son anında bu şekilde dua etmiş. Bak Asiye validemiz ömrünün sonuna kadar Firavun gibi bir adamın yanında kulluğuna devam etmiş. Bizler de kardeşlerim, kimimiz hanımımızdan, kimimiz eşimizden, yani bazı erkekler dertli oluyor, bazı hanım kardeşler dertli oluyor. Birbirimizi idare edeceğiz, birbirimize sabredeceğiz, imtihanımızdır diyeceğiz. İnşallah bu imtihanı kazananlardan eylesin Rabbim cümlemizi.